Ben niye cüretkar da aile içinde anlatılmayacak bir şeyi nasıl anlatayım ben sahnede? Gösterisi çok pornografikmiş. Ya bir keresinde beyazlarla zenciler arasındaki farklardan bahsettim bir oyunda. Ertesi gün mü ne birisi köşe yazısında yazmış. Gösterisi çok pornografikti. Bir başta da anlatmaya zenci pipisi bitti zenci pipisi diye. Dedim ulan konu uzun ben ne yapayım? Bir, iki, 2 saat konuştum senin aklında o kalmış bana ne? İnsanların aklında ne kalıyorsa buradan çıkışta senin yaptığın iş o oluyor. İşin acıklı tarafı da o. Benim istediğim yani tamam güldük ve güldük olarak kalsın. Başka bir şey peşinde olsam ne ala ama değilim vallahi. Bu edepsizlik meselesi şeyde de patladı yani sinema. Şimdi buradaki mecrada tabii hani eleştiriye birazcık tam kapalı olabilir çünkü çok fazla yapayak ama iş mesela sinema falan gibi başka ürünlere şey yapınca orada daha fazla dayak yiyoruz tabii. Yani Gora'yı izledik çok küfürlüymüş. Halbuki seyircinin kendisi var perdede çoğu zaman. Sen o adamları görüp yazıp çiziyorsun bunları. Diyor ki Gora çok küfürlü amına koyayım. Evet işte senin yüzünden olabilir mi acaba? Ama çoluk çocuk izliyor, siz işte sizi örnek alıyor. Ya çocuk beni izliyorsa film yapsın. Niye küfür ediyor? Çocuklar işte sizi izleyip çok küfür ediyorlar falan. Ya abi film bunun üzerine olabilir mi? Formülünün böyle bulunması çok zoruma gidiyor benim. Küfürle güldürmek. Küfürle güldürmek diye bir formül yok ki. Hani varsa böyle bir formül çık dışarıda uygula bakalım ilk çıkışta. Polis çevirdiği anda yap bakalım bir dene. Memur bey bir şaka var ama hadi bakalım deniyorum. Hadi, hadi bir dene bakalım. Ehliyetini ne zaman alıyorsun? Böyle bir formül yok. Bizim hani filmlerde çok küfür oluyor. Ben bir iki tane filmde bulundum. Fazla değil. Argo konuşan, hep de şansıma argo konuşan, bazen küfürlü konuşan tipleri canlandırdım. Aslında bu bir tepkiydi belki de. Çünkü yani bizim sinemamızda pek öyle karakterler olmadığı için öyle olsun diye istediğimden kaynaklanan bir şeydi. Öyle değil mi? Yani tepkinin böyle olmasını tabii anlamak çok güç. Çünkü aslında tanıdık adamları görmesinden çoğu kimse de memnun oluyor. Yani tanıdık tipleri görüyor sahnede, perdede, canlı karakterler görüyor. Ama çoğu kimse böyle düşünmüyor. Çoğu kimse alışık değil, hemen reaksiyon gösteriyor. Sevmesi gerekirken. Eloğlu yaptığı zaman hoşa gidiyor. Adam abi ne biçim oynuyor Eloğlu be, amma inandırıcı. Herif Taxi Driver filminde bir taksici oynuyor, sanırsın aynı taksici. Robert De Niro'ya diyor. Ona der. Çünkü onu her zaman görmüyor sokakta. Bizi bir sokakta görüyor, baba ne haber dediği için. Robert De Niro'yu anca smokinle görüyor Oscar töreninde. 500 metreden fazla yaklaşamazsın. Hani bir tek filmde küfür kıyamet olsa bile film fuck you, shut the fuck up, what the fuck is going on ya, fuck, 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 fuck. Film bunun üzerine zannedersin. Oscar töreninde and the Oscar goes to bilmem kim. First of all, I'd like to thank my mother, my producer Tommy. Hi Tommy, fuck you, see you next project falan. Küfür kıyamet. Biz tabii 20 yıldır hep altyazıyla izliyoruz ya filmleri. Adam ne zaman fuck you dese altta kahretsin yazıyor. Sineye çekiyorsun.
Sen küfürbaz oluyorsun küfür ettiğin için, o adam diyor, ne kadar iyi oynamış oluyor. Biz de bir tipi canlandı. Ben bir taksiciyi oynasam taksici gibi konuşuyor, onun gibi giyiniyor olmam öngörülmez mi? Öyle değil midir? Ben Vizontele'de canlandırdığım adam pis dolandırıcı bir adamdı. Kılığı kıyafeti öyleydi, dili de öyleydi. Alışmamışız tabii, bizim eski filmlerimizde pek böyle bir dil yok ya. Halbuki o daha sakıncalı bir şey. Adam mesela eroin kaçakçısını canlandırıyor. Türk filmini hatırla eski. Adam o kadar düzgün bir Türkçeyle konuşuyor ki sanırsın Türk Dil Kurumu eroin kaçırıyor. Mal geldi mi? Geldi efendim. Filhakika malımız kantara girdi. Buna mukabil mallarımızın beher hacmindeki kokain miktarı ne olsa beğenirsin. <laughs> Bu ne lan? Bunu izleyen bir genç diyebilir ki ulan ben yani bu adamların yanına işe girsem Türkçem düzelir. Halbuki o adamı gerçekçi canlandırırsan, mal geldi mi geldi amına koyayım ama akbaba seyfler malın amına koymuşlar diye bir canlandırsan, izleyen çocuk diyecek ki ha bunlar iğrenç adamlar. Çünkü küfür etmekle etmemek arasındaki farkı öğretmediyse onu ben bilemem. Çocuk size özeniyor, küfür ediyor. Hangi çocuk? Bu. Ben yaptım. E tam yapamamışsın çocuğu. Olmamış bu. Ben o çocuğa bir şey diyor muyum? Sen benim filmimi diyorsun. Bu film olmamış. Çocuk olmuş mu? Hem <laughs> yani. <laughs> Çocuğun potasyumunu koyma. Kalsiyum eksik. <laughs> Baba filmden küfür öğrendim. E siktir git. Böyle çocuk mu olur?